Level iki, Boru Rüyası. Kapıdan içeri adım attığınız anda üzerinize yoğun bir sıcaklık çöküyor. Etrafınız borularla kaplı, duvarlar terlemiş gibi buharla kaplı. Sıcaklık tam kırk derece, nefes almak bile zor. Uzun bir koridor karşınızda, sonu görünmeyen uzun bir koridor. Sıcak arttıkça Şevket sürekli mızıldanıyor.
Benim bostan serin olurdu. Bu ne biçim yer?
Sarman tüylerini kabartmış, Duman dili dışarıda yürümeye devam ediyor. Seek, gölgelerin arasında sessizce ilerliyor. Sen ise önde ter içinde ama kararlı bir şekilde yürüyorsun. Duman bir şey buluyor. Duman bir borunun altına patisiyle vurunca oradan yuvarlanan bir el feneri çıkıyor. Işığı hala çalışıyor. Duman feneri ağzıyla taşıyıp sana getiriyor. Tam ilerlemeye devam ederken arkadan uğultulu bir ses geliyor. Tıkır tıkır. Bir anda duvardan aşağı sarkan dev örümcek bacakları beliriyor. Örümcek Smiler.
Koşun, kaçın, bu hızlı biri.
Şevket çığlık atarak fırlıyor.
Bostan, beni bekle!
Koridorda delice koşmaya başlıyorsunuz. Fenerin ışığı önünüzü aydınlatıyor ama yaratık çok hızlı. Boruların arasından kıvrılıyor, tavandan aşağı atlıyor. Tam yakalayacakken duvarda bir çıkış. Seek bir anda diye bağırıyor.
Şurası.
Duvarda küçük bir çıkıntı, görünmeyen bir açıklık fark ediyorsunuz. Herkes tek tek atlıyor. Sarman kayarak içeri giriyor, Duman içeri sıçrıyor. Şevket kafasını çarparak geçiyor. Sen son anda içeri dalıyorsun. Seek içeri girerken boruları karartarak yaratığın yolunu kesiyor.